Geçmişinden bir insandan haber var. Unutmayın ki genel bakımda herkes de kendisini göstermemesi normal. Bunun için şahsi bakımlar var. Şahsen bakım için beni arıyorsunuz. İsmim Nazlı'dır. Kendim yaşam koçuyum. Naz Dünyası 77 danışmanlığın sahibiyim arkadaşlar. Yeni gelenlere kendim hakkında biraz bilgi vermek istiyorum ki ben pedagog psikologum. Azerbaycan Devlet Pedagoji Üniversitesi'ni bitirmişim. Ama Türkiye'de diplomamız geçerli olmadığı için burada öğretmen çalışmıyorum. Azerbaycan'da çalışmışım. 7 yıl çalışmışım. Burada ümumiyyətlə ben bu haqda bayağı bir videolarım var Instagram'da. Benim 1 milyonluk Naz Dünyası 77 sayfam var Instagram adresinde. Zaten VPN ile giriyorsunuz, biliyorsunuz. Instagram açıktır. Benim için açık sayılıyor. Ben zaten yılın %70'ini yurt dışında geçiriyorum biliyorsunuz. Ben şu anda yurt dışındayım. Arkadaşlar benim için fark etmez. Ben nerede olurum, olayım ya da olmam. Ben online iş yaparım. Evde kimseni almıyorum. Online yani görüntülü. Benim bütün işlemlerim görüntülüdür. Hangi büyücü görüntülü iş yapıyor? Bir soru sorun kendinize. Hangi büyücü kendi ailesi hakkında, kendisi hakkında bu kadar bilgi veriyor? Hiçbirisi. Büyücülüğün sizde nasıl bir şey olduğunu hepimiz iyi biliyoruz. Ben Hristiyan büyücüsüyüm. Yahudi, Rus, Şaman, Gürcü. Esasen voodoo bebeklerle çalışırım. Karşı bir de ateşinin, karşı tarafın cinselliğini, beynini, kalbini, ömrünü, ruhunu, cicisini, bicisini size bağlama diyorlar buna. Bu bağlama sizin düşündüğünüz hacı hoca bağlaması değil. Çok tehlikeli bir şeydir. Niye? İnsanın o kime ki yapıyoruz onun ömründen 5 yıl çalar. Bunu bilesiniz. İkincisi, büyü tehlikeli bir şeydir. Siz düşünüyorsunuz ki meleklerle mi çalışıyoruz? Hayır. Elbette ki büyü insanın ömrünü mutlaka kısaltması lazım. Bu bir. İkincisi, ayırma işlemlerinde de voodoo bebek kullanıyorum bazen. Ama benim esas işim voodoo bebek ve runik programlardır. Ben runelerden program yaratmak nedir? Runeler ümumiyyətlə semvollərdir ki, cadıların semvolleridir. Evet, cidden çok tehlikeli, evrenle çalışan semvoller ve bu semvollerden program yaratmak artık büyücülerin işidir. Eğer büyücüsünse sen program yaratabilirsin. Büyücü değilsinse yalandan iki tane runeni birbirinin yanına getirersen bir şey çıkmaz. Çünkü her runenin kendi enerjisi var. Öyle tehlikeli enerjiler var. Bu tarot değil ki 78 karttan birini alalım. Mesela diyelim ki bu 8 pentakl. Neye yarıyor? Geçmişi, yaptığın işleri dikkatli yapmalısın. Mesela diyelim de. Ama runeler öyle çalışmıyor. Mesela Fehu. Fehu normalde para, güç. Fehu'nu biliyorsunuz da bir xat, iki tane de belə bir xətti var. Yani bu çize de bilirim. Mesela diyelim ki Fehu 23 tane şey var. Rune var 23 tane. Fehu'nu aldığımızda bakın.
Bu Fehu'dur. Ben indi size gösterdiğimizde siz bu tarafa görüyorsunuz. Normalde arkadaşlar Fehu'da bir tane yanlış yapsanız, mesela bunu bundan uzun çekseniz bittiniz. Hayatınız mahvolar. Ya da Fehu'da bu hattı buna daha da yakınlaştırsanız tamamıyla başka bir sembol çıkıyor ortaya. Aralarındaki mesafe. Yani mesela bu mesafeni yanlış yaparsanız ya da bununla bunun arasındaki, bununla bunun arasındaki mesafeni yanlış yaptınız, siz bittiniz. Anladınız mı benim? Arkadaşlar her sembolün öyle. Mesela diyelim ki Fehu'nu çizdiğimizde dikkat edin, size bir şey göstereceğim. Fehu'nu çizdiğinizde yukarıdan aşağı ya da aşağıdan yukarının da farkı var. Ya da bunu buradan ya da bu, mesela diyelim ki siz bir tane Fehu'dan konuşuyorum ha. Fehu'nu çizmek istiyorsunuz değil mi? Sen götürüp yukarıdan aşağı, buradan bu tarafa, buradan bu tarafa Fehu çizersinse farklı bir şeyin anlamıdır. Aşağıdan yukarı böyle çizersinse farklı bir. Yani siz anladınız ne demek istiyorum. Öyle kolay bir şey değil. Görün 23 tane rune var. Ki sen burada küçük bir mesela diyelim ki otalı çiziyorsun. Otal budur bakın. Otal. Buradan başlıyorsun böyle. Burada bir tane yanlışın otalın senin hayatını nasıl mahvedeceğini düşün. Fehu'nun senin hayatını nasıl mahvedeceğini düşün. Yani demek istediğim, bilgisiz halde götürüp de bir şeyi kendi hayatınıza sokmayın. Eğer Nazlı size Fehu programı paylaşıyorsa emin olun ki bu artık araştırılmış, üzerinde çalışılmış, kendi Nazlı kendi üzerinde çalışmış, ondan sonra size paylaşım yapıyor. Yani kafanıza göre hareket etmiyorsunuz. Ben hele küçücük bir şeylerden konuştum ha. Yani hele bu derinliği var mesela. Arkadaşlar hangi büyüleri yapıyorum? Ben biraz size kendim hakkında bahsetmek istiyorum ki hangi büyüler yapıyorum. Arkadaşlar ben esasen bağlama, ayırma, ayırma ile bağlama bir arada, çakra temizliği, alkol esrar temizlemesi, mahkeme kazanmaları, hapisten çıkarılma, hapse geri dönme, hapis cezasının kısaltılması ve uzaltılması, çocuk ahlakı, hastalık tedavileri, çocukların, büyüklerin beyin geriliği, otizmli çocuklar fark etmez arkadaşlar. Bunlarla ve bağlama işlemlerinin içinde yumurta bağlaması var, voodoo bebek var, mumlarla var, Gürcistan'dan, Rusya'dan gelme mumlar var ki içi cadı mumlarıdır, otlarla, yağlarla karışık. Bunlar hakkında Instagram'da videolarımı izleyin. İletişime geçmek isteyenler. İki WhatsApp numaram bütün profil resmimde, bütün TikTok profillerimde var. WhatsApp numaralarımı söylemek istemiyorum. Onda TikTok ban veriyor. Profil resim, TikTok'ta profil resmim var. Benim resmim var. Altında iki WhatsApp numaram var. Biri hatta basıyorsun direkt bana iletişime geçebilirsin. Ya da ki numaranı götürebilirsin. Ya da Instagram sayfam nazdunyasi77. Arkadaşlar Bazılarınız diyorsunuz ki Instagram kapanmış, biz sizi kaybetmişiz, görmüyoruz. Beni kaybetmeyeceksiniz hiçbir zaman. Ben her Facebook, Instagram, TikTok her şeyden çıkarım. Emin olun, seher TikTok olmaz, başka bir şeye geçeriz. O olmaz, hayat devam ediyor. Tek Türkiye üzerinde dünya kurulmamış arkadaşlar. Yarın ben Gürcistan'a da gidebilirim, Rusya'ya da gidebilirim. Benim hep numaram üzerimde olacak. Bu Türkiye numarasını hep kullanacağım, WhatsApp'ını. Emin olun ki hiçbir zaman beni kaybetmeyeceksiniz. Ne zaman istiyorsunuz yazabilirsiniz. İsmim de Nazlı'dır. Geçelim açılımımıza. Geçelim açılımımıza. Bakalım geçmişindeki insan kimdir? Seninle iletişime niye geçmek istiyor? Niyet edin, ancak kendinizi niyet edin. Bir bakalım geçmişten kim gelmek istiyor? Geçmişten hiç kimsenin kabul etmeyin. Akıllı olun. Ha, hala birinci kart. Seni takip ediyor. İsterseniz böyle yapayım ki siz göresiniz ki kartlar açıldığında ne çıkıyor. Geçmişinden gelen budur. Erkek. Seni gizlin gizlin takip ediyor. Deməli, keyfine düşkün bir adamdır. Nasıl diyeyim sana? Her şeye çok dikkat eden bir erkektir. Yani ambisiyaları çok yüksektir. Yani nasıl söyleyeyim size? Eğer sana bir hediye vermişse o hediyenin arkasınca gelir. O kadar yani. Evet. Sen de öyle bir sakin kadınsın. Böyle hep böyle hayallerle yaşayan. Bu adam cinselliğine çok düşkündür. Çok böyle cimri biridir. Hem hislerinde hem duygularında hem de elə para konusunda. Çok üzmüş seni bir tanem. Çok üzmüş seni. Ama sen hala ayakta dayanmaya çalışıyorsun. Sana bir şey diyeyim mi? Senin koruyucu meleğin var. Bu adama karşı senin koruyucu meleğin var. Evet. Aşk var burada. Bu aşk bitmemiş ki. Hiçbir zaman da bitmeyecek. Adam diyor ki ben hala seni eskisi gibi seviyorum. Oo, senin çocukların var. Sen boşanmış bir kadınsın. Boşanmış bir kadınsın. Seni bu çocuklarından kabul etmiş zaten. Elə bil ki başına bir şey dang etmiş ki yeniden git bu kadınla aile kur. Bu adam senin eşin değil. Bu adam seni sevdiğin olup geçmişte. İki çocukla da seni zamanında kabul etmiş. Aranızda ne olmuşsa yeniden gelmiş senin hayatına. İndi gelecek. Daha doğrusu gel. Ne zaman gelecek? Bir ona da bakalım. Zamanla bakalım. Ayın 6'sı. Ayın 6'sı ya da 6 gün içinde. Yani anladığım kadarıyla 6 gün içinde bundan bir haber gelecek. Bu insanın baş hərfi nə ilə başlıyor bir bakalım. Ya baş hərfində A, T və M. A, T, M. Bu üç hərfdən biri var. Geçmişindeki erkekdə aşırı dərəcədə aşk var. Bu adamın sana duyguları bitmiyor. Çünkü burada bir tane de aşk kartı görmüştüm. Bu.
Bu adam ihtimalen sana ihanet etmiş ama çok it gibi pişman olmuş. Gelince sizi neler bekliyor ona bakalım. Gelince sizi ne? Bu adamda büyü var. Bunu sen yaptırmamışsın. La lütfen, lütfen benim büyü yaptığım insanlar gelip bana yazmasın ki Nazlı abla ama sen bana büyü yapmıştın. Lan sana ait değil ki bu. Niye her tarotta kendinizi görmeye çalışıyorsunuz? Bu adamda büyü var. Ayağına bağlanmış şekildedir. Müslüman büyüsüdür. Görüyor musunuz? Yani temizlenme ihtimali büyüktür. Bu adam da bu temizlenirse bu adam seninle resmi nikaha girecek. Emin ol. Bu adam senin gelecek eşindir. Ona göre de sana geri dönüyor. Alın, kabul edin.